altı yüz olacak, bin altı yüz tane olacak. Bu şu anda patates gibi yavrusu olmadı.
Ha, altı yüzü diktim. Ee,
Yani yumru sayılır. O da iyi. Üç tane bu.
aa, böyle olsa. Ama yalnız orada bir karışık.
Bir tane, bir tane dikmişsin, üç tane.
Bak ama şurada da başka bir şeyler var. Bir de bir şeyden fazla. Bu biraz karışık.
He.
Bu hani bunda da iki tane olmuş. Şu esas yumrusu, ana yumru bu.
Evet yani o patates eski ha güzel, tabi güzel aslında.
Şu, şu yeni, şu da yeni. Bu güzel. Bu güzel. Şu sonradan verdim.
Ama abicim bu burada toprak uygun da buraya, bu iklim uygun da.
Değil. Toprak uygun değil. Şunlar mesela, şunlar bir tane olmuş.
Şunlar
Beni çekmiyorsun değil mi?
size de çekiyordu, ayıklarız.
Çekme. Bak tazminat isterim.
Bilgiyi al diyor, beni çekme diyor ha.
<laughs> Şimdi bak işte bu toprak çok ıslak kalıyor burada.
Makyajım yok diyor.
Benim yorumum öyle.
Evet.
Sanki çanak çömlek toprağı gibi.
Ben denemedim ama.
Ben onu arabaya bagaja falan sığacak mısın?
Olur, ne yapalım, bir kere veririm, ne olacak yani.
He? Şimdi burada bir komşu vardı. Yapalım Hasan dedi.